Herkese merhaba arkadaşlar, ben Freaky yani Eren.
For the optimistic cynic, I shit. Ho got a hell of a grip. It's never a problem till niggas is ballin' and bitches they all wanna stick. I lick
Bugün sizlerle beraber Freaky Mod Paketi V iki videosunu çekeceğiz. Ee, Freaky Mod Paketi V iki'de ne mi var? Freaky Mod Paketi, Mod Paketi V iki'de e, değişik şeyler var. Hani ilk paylaştığım mod paketi gibi değil, bayağı bir mod değiştirdim. Hani bu modlar işinize yarar. Ee, ilk modumuzdan başlayayım ben hemen. Şöyle güzel bir road train modumuz var. Tabii çok değişiklik yok fakat hani işinizi görür. Hani bunlar araç modları. Şöyle bir Premier modum var. Yayınlardan gördüğünüz, istediğiniz. Şöyle bir Enforcer modumuz var. Hatta ben NoClip açıp öyle göstermek istiyorum. Şöyle. Ee, F B I Ranger. İşte normal L S P D car modları falan var. Tow Truck modum çok isteniyordu. Daha sonrasında L S P D Maverick çok istenilen modlar arasında. Bu arada bu modları kurmanız gerekiyor. Yani bu P D araçları modunu kurmanız gerekiyor. Çünkü I M V F T dosyası bu araçlar olmadan çalışmıyor. Çalışır fakat, e, crash yersiniz bir P D aracı siren yaktığında falan sıkıntı yaratır. Şöyle bir, e, polis, e, motorumuz var yani. Güzel. Hoşuma giden bir mod. Daha sonrasında Huntley modumuz var. Şöyle Ford Jeep modu. Şöyle bir Buffalo modumuz var. Shelby. Hoşuma giden modifiye uyumlu modlardan birisi. Ben de Buffalo alıp bu modu kullanacağım. Şöyle bir Sultan modumuz var. Ee, bunu indirmeniz gerekiyor. Premier. Bu ya zaten ben Discord adresinde paylaşacağım modları. Ee, nelere indirmeniz gerektiğini de yazacağım. Bu yüzden hani açıklama kısmındaki Discord adresime gelmeniz lazım modları almanız için. Yani bu Sultan, Premier ve şu L S P D modları var ya, şu siren yakılı olan modlar. Bunları indirmeniz gerekiyor, yoksa crash yersiniz. Zaten bunlar, e, aynı şey gibi. İsmini siz söyleyin. Aynı şöyle bir attı bize. Aynı nasıl diyeyim size, e, çete memurları, dedektiflerin aracı gibi olmuş yani sivil mod gibi olmuş. Hoş yani. Şunun içi de şöyle, içinde bilgisayar falan var. Ciddi anlamda hoş modlar. İçerisinde ses modlarımız mevcut. E, ses modlarını zaten paylaşacağım. Eski mod paketimde de var. Yansıma modudur falan. Her şey içinde olacak. Şöyle gördüğünüz gibi Elegie'nin sesi baya süper. İşte zaten diğerlerini yayında duydunuz, görmüşsünüzdür illaki.
Far modumuz var. Ee, şöyle göstereyim onu da. Araca bindiğiniz zaman şöyle bir e, normal kısa farlar açılıyor değil mi? G tuşuna bastığınız zaman uzun farlar açılıyor. Tabi bu sadece sizde oluyor. Yani açıp kapayabiliyorsunuz G tuşuyla. Rahat bir mod. Ee, Road Train modumuzda çok oynama yok. Ben çok fazla oynanılmış modları sevmiyorum. Hani böyle daha iyi duruyor. İşte arkasıdır, önüdür falan. Zaten önü güzel. Dediğim gibi şimdi sırada e, silah modlarına geçelim. Bu arada bana bu araçları dizmemde yardımcı olan, video çekmeme yardımcı olan kardeşimize teşekkür ederim. O da Discord'umda, ismi Dolunay. Yani kendi ismi Dolunay değil ama Discord ismi Dolunay işte. E, silah silahlara geçiyor. Yazayım ona da. Discord'a gelemedi. Gun M dört diyelim. M dört modumuz şöyle arkadaşlar, klasik silah modu başlayacağım. Şöyle ateş sesi de şöyle zaten. Yayınlarda durdu, gördüğünüz, duyduğunuz. Ay, çok ses çıkıyor. Size de çok yansısın istemiyorum. Ee, şöyle bir A K kırk yedi modumuz var. Ee, bu arada başka bir programdan çekiyorum. Umarım oyunun sesi size geliyordur. Denemedim. Ee, time'ı ben, e, şöyle bir dört yapayım. Hatta sabah yapmam lazım. Sabah yapayım. Şöyle bir A K kırk yedi modumuz var. Sesi böyle. Ee, Gun işte M P beş. M P beş modumuz gelsin. kırk yedi modumuz var. Sesi böyle. Ee, Gun işte M P beş. M P beş modumuz gelsin. Birisi geldi. M P dört yazmışım. M P beş modumuz da böyle arkadaşlar. D F P'miz var. Şöyledir. Zaten bunlar klasik yürüyüşler. Yani G T A dörde çok benziyor bu modlar. Aşırı derecede. Şimdi bir sürü silahta mod var yani, rahat bir şekilde ben hatta F yedi panelini açayım. Gun diyelim. Yani nightstick'ten tut bombaya kadar, molotofa kadar var yani, molotofa kadar. Efekt modları kullanmıyorum. Efekt modları F-, e, F P S düşürdüğü için. Şöyle bir Deagle modumuz var. Bu arada Movi server'ına çekiyorum. Şöyle bir Deagle modumuz var. Sesi böyle. Şöyle U S P S modumuz vardı. Taser yani. Sesi böyle gördüğünüz gibi. İçerisinde H U D modum dahil, yani kuzey, güney, doğu, batı bulunuyor. Yani P D'yseniz rahat bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Clio'lar dahil her şeyi paylaşacağım. Yansıma modudur, e, time click'tir, işte bu açık gösteriyor ya. Size biraz daha açık gösteriyor, bana da açık gösteriyor. Gece olunca daha güzel oluyor dediğim gibi. Yani silah modları, bir sürü silah modumuz var. Yani rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Sopa moduna kadar var yani. Sopa moduna kadar yaptık arkadaşlar. Gerçi ben yapmadım. E, modlar toplama modlar. İşte pompalıdır, kantkandır falan.
Her şeyin modu var. Rahat bir şekilde indirip kullanabilirsiniz dediğim gibi. Katana modumuz falan. Şöyle pompalı modumuz var. Yani beanbag olarak da kullanılıyor bu genelde. Diğer bir silaha geçelim. Ya zaten modu indirip kendiniz test edebilirsiniz rahat bir şekilde. İşte genel her şey var. Elimden geldiğince koymaya çalıştım. Şöyle bir Uzi modumuz var. Sesi böyle. Tüm her şeyde ses modu var zaten. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Fakat hani modları paylaşmanızı istemem. Hani modları benden indirip kurarsanız daha iyi olur. Hani aldığınız yer belli olsun en azından. Şöyle bir winter modumuz vardı fakat winter modu açmadım şu an. Hemen onu da açalım. Mod, mod modifications'tan winter mod enabled. Gördüğünüz gibi ama time click'le çok fazla açık gösteriyor. Time click'i o yüzden kapatmanızı öneririm. Time click'i bulalım hemen. Time click. Time click'i bulamadım. Heh, buldum. Time C C. Bunu kapatalım. Şöyle güzel bir kar modumuz var. İşte şehirler dahil, hemen ışınlanalım şuraya. Her tarafta kar oluyor yani, çok süper bir mod. Ağaçlar falan karlı oluyor. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmında Discord'um olacak. Hani Discord adresime gelip indirebilirsiniz zaten. Ben duyurular kısmında geçeceğim nereden indirileceğinizi. Hani orada bir özel kanal oluşturdum.